Öncelikle Alihan Hoca'nın ifade ettiği gibi e, seçimlerde e, aday değişikliği olacak mı? Çok önemli. Çünkü bu iki yaş almış e, adaylarla yaş almış adaylarla Amerika ne yapacak şu an belli değil.
Allah, misafirimiz geldi.
Evet evet e, bizim Pamuk geldi.
Bak Hasan Bey'in de kedisi var. Biz de seviyoruz. Demek ki siz de vicdanlı bir insansınız.
Benim, hem de iki, hem de iki, iki, hem de ofiste iki tane var. Biri Van kedisi, biri e, Ankara kedisi.
Süper. Hayvan düşmanlarına buradan seslenelim.
E, dolayısıyla
Hayvan düşmanlarına buradan seslenelim.
yo biz bizim bir de bahçede yirmi otuza yakın e, mahallede beslediklerimiz var. O konuda
Ya çok güzel.
Aynen, ben de öyle bakıyorum.
ilginç.
Aynen.
Evet. E, tabii Amerikan seçimleri Türkiye'yi çok fazla etkilemeyecek. Çünkü e, Sayın Nur Hanım ifade etti. Amerika bölgede bir terör örgütü ile mi hareket etmek ister, yoksa işte bildik, deneyimi olan, geçmiş tarihi birikimi olan bölgede ciddi anlamda geçmişi ve e, bir devlet yapısı itibariyle de oturmuş bir sistemi olan mekanizma ile mi beraber hareket edecek? Bu noktada benim P Y D ve P K K konusunda biraz daha yaklaşımım farklı. Şöyle, özellikle Amerika'nın Suriye, Irak'la Suriye arasına yerleştirmiş olduğu P K K'ya verdiği, P Y D'ye verdiği iddia edilen silahların aslında olası bir İran operasyonu için bir hazırlık için verildiği ve bunu da P Y D'li yetkililerin zaman zaman e, yapmış olduğu açıklamaların satır aralarında görmek mümkün. Tabii e, Kobani merkezli bir seçim operasyonunun tamamen İsrail'in, Türkiye'nin İsrail-Hamas meselesinde biraz da abartılı şekilde Hamas'a vermiş olduğu desteğe karşılık bir psikolojik hareket olarak değerlendirmek gerekir. Bunun bir devamı olarak da İsrail'in Lübnan'da Hizbullah'a karşı yapacağı harekattan sonra Türkiye'nin hem Suriye'de hem Irak'ta P K K'ya karşı yapacağı operasyonun psikolojik uluslararası hukuk açısından legal zemini oluşacak. Bu bağlamda Türkiye e, İran'ın Hamas'ı kurban verdikten sonra Hizbullah'ı da İsrail'e kurban ver, verecek ve ondan sonra da Türkiye e, Hamas, e, İsrail üzerinden, İsrail'in e, Hizbullah'ı devre dışı bırakması üzerinden P K K terör örgütüne karşı korkunç bir harekata kalkışacak. Dolayısıyla Kuzey Suriye ve Kuzey Irak'ta artık e, Türkiye'yi tehdit edecek terör unsurlarının oluşması tamamen devre dışı kalacak. Zaten bugün itibariyle normal konuşulmaya başlandı. Ben bizim akademisyenlerden eleştiriyorum. Biz George Orwell'ın çiftliğinde yukarıdan dört ayakları iyidir deyip dört ayakları iyidir temposu tutmak, iki ayakları iyidir, dört ayakları kötüdür dediğinde bu tempoyu tutan akademisyenlerimizi ben buradan kınıyorum. Akademisyenlik Osman Turan'ın Yassıada'da e, generale tokat vurması gibi bir e, irade ister. Eğer bunu gerçekleştiremezsek şu köylülerin akademiye e, seksenden sonra istila etmesiyle akademinin bozulmasını da artık bizde ifade, ben, ben de bir köylü çocuğu olarak söylüyorum, ifade etmek gerekir. Akademisyen bir kere net açık duruş olması lazım. Yani en aykırı fikrinde de açık ve net olması lazım.
En değişik fikir açık net olması lazım. Yani e, dün hükümet
Hocam sonra kızıyorlar, küfür ediyorlar ama sosyal medyadan.
hiç öyle değil. Hiç o küfür edenler layıkını bulacaklar. Biz açık ve net olmamız lazım.
İnşallah.
Nasıl ki Sayın Nur Hanım nasıl ki e, devletle ilgili, hükümetle ilgili, göçmen politikalarıyla ilgili net duruşunu açık şekilde ortaya koyuyorsa bunu devam ettirmesi lazım.
En başından beri ben duruyorum.
Ha, ya, görüşümüz yanlış olabilir. Biliyorum, biliyorum. Yani şu olabilir. İslam hukukunda farz-ı misal dedikten sonra Allah'ın varlığı tartışılıyor ama bizim akademisyenler hükümetle ilgili bir cümle kullanamıyor. Bir şunu da söyleyeyim. Yani İslam hukukunda müçtehitin yanlışına bir sevap, doğrusuna iki sevap veriliyor. Niye? Yanlış yaparım korkusu, günaha girerim korkusuyla düşünmemektense düşünüp yanlış yaparak bir sevap almayı tercih eden bir fikri özgürlük zemini söz konusu. Biz bunu kendi elimizle hükümete hediye ederek celladımızı aşık konumuna getirdik. Bu bağlamda hem strateji merkezlerini hem de üniversite hocalarımızı e, burada şiddetle değil de hafif tonlu kınayarak sözümü devam etmek istiyorum. P K K konusunda
Yani Hasan Bey, hatta evet bir ilave yapacağım. Örneğin bazı kanalların e, moderatörleri bu hayvan meselesinde e, çok radikal şeyler söylediler. Çok radikal hem de. E, ben de o zaman dedim ki Sayın Erdoğan vicdanlı bir insan. Sayın Erdoğan bu konuda herhangi bir geri adıma, yani hiçbir şekilde böyle bir karar almazsa siz de geri adım atacak mısınız dedim. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu çok önemli bir şey. Yani sizin e, karar e, merciğiniz e, Sayın Erdoğan'a bağlı. Yani inisiyatif üretemiyorsunuz. Doğru ve yanlış kavramı arasında çok farklı. Bu çok önemli. Maalesef e, bilimsellikten çok uzak. Yani ben siyasetçi değilim ama durum öyle bir noktaya geldi ki doğru ve yanlış, siyah ve beyaz kavramları sadece e, siyasetçilerin görüşlerine bağlı oldu maalesef.